Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere basit, kısa, hareketli bir eser vermeye çalışacağım. Bir oyun havası Kar Yolla. Evet, Re karar çalacağız. Alt telimiz boş. Si sesine akord edilmiş durumda. Eseri öncelikle baştan sona çalıp daha sonra basite indirgeyerek sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bu videolarımızın devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet, öncelikle eseri çalalım. Evet, eseri bu şekilde çalabiliriz arkadaşlar. Şimdi en basit bir şekilde, en ham haliyle sizlere eseri aktarmaya çalışayım. Fa notasından başladık arkadaşlar. Fa'yı vurup solü çekip solde üst alt yaptık. Yani fa, sol, sol, sol. Sole hemen ardından iki vuruş yaptık. Yani mızrap vuruşlarına dikkat edin. Üst alt, üst alt, iki vuruş. Yani fa, sol, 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 sol. Hemen ardından solü vurup fa'yı çektik. Fa'yı da vurup mi bemol ikiyi alttan çekip iki vuruş yaptık mi bemol ikiye. Yani sol, fa, fa, mi, mi, mi. Evet. Sol, fa, fa, mi, mi, mi. Burası birinci bölüm arkadaşlar. Şimdi burada ne yaptık? Mızrap vuruşlarını tekrar hatırlatalım. Üst alt, üst alt, iki vuruş. Üst alt, üst alt, iki vuruş. Yürüyüş bu. Yani bu birinci bölüm. Şimdi birinci bölümden sonra ikinci bölümü sol, mi bemol iki tekrar sole vurarak çalarız. Yani sol, mi, sol. Yine hemen ardından sol, fa, fa, mi, mi, mi. Yani solden fa'yı, fa'dan mi bemol ikiyi çekip iki vururuz. Sol, mi, sol, sol, fa, fa, mi, mi, mi. Bu ikinci bölümün ardından tekrar başa döner, birinci bölümü aynen çalarız. Yani Bu çalıştan sonra yani öncelikle birinci bölümü çaldık, ikinci bölümü çaldık, ikinci bölümden sonra tekrar birinci bölümü çaldık arkadaşlar. Bu birinci bölümü tekrar çaldıktan sonra hemen fa'dan devam ederiz. İkinci parmak fa'dan fa, re, fa birer vuruş yapıp fa'dan mi bemol ikiyi, mi bemol ikiden de re'yi çekerek re'ye iki vururuz. Üçüncü bölümü bu şekilde bitirmiş oluruz. Yani kısacası üçüncü bölüm fa, re, fa, fa, mi, mi, re, re, re. Mızrap vuruşlarına dediğim gibi dikkat edin. Fa, re, fa, fa, mi, mi, re, re, re. Özetlemek gerekirse birinci bölümü çaldığımızda, ilk çaldığımızda hemen ardından ikinci bölümü sol, mi, sol, sol, fa, fa, mi, mi, mi olarak çaldık. Sonra birinci bölümü tekrar çaldık. Birinci bölümü tekrar çaldıktan sonra da üçüncü bölümü fa, re, fa, fa, mi, mi, re, re, re olarak çaldık. Sanırım temel hatlarıyla eser anlaşılmıştır. Tekrardan özetleyelim arkadaşlar. Birinci bölüm fa, sol, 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 fa, fa, mi, mi, mi. Yani mızrap yürüyüşü üst alt üst alt iki vuruş, üst alt üst alt iki vuruş. Bu ritme dikkat edin. Yani birinci bölüm ilk yaptığımızda hemen ardına ikinci bölümü sol, mi, sol, sol, fa, fa, mi, mi, mi olarak ekledik. Mi'ler bemol iki arkadaşlar. Mi'nin hemen yan tarafı. Tekrar birinci bölümü çaldığımızda da üçüncü bölümü ekledik. Yani hemen ardından üçüncü bölümü fa, re, fa, fa, mi, mi, re, re, re. Yine yürüyüş aynı. Evet. Bu şekilde eseri çalmış olduk. Şimdi küçük değişiklikler yapabiliriz. Mesela burada birinci bölümdeki vuruşları değiştirebiliriz arkadaşlar. Yani fa, sol, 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 sol yerine şöyle çaldık en başta çalarken gibi değişik çalımlar yaptık. Bunu da kullanabiliriz mesela. Bunu da tarif etmeye çalışayım arkadaşlar. Yani birinci bölümde fa, sol, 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 sol yerine burada re, do, mi, sol, sol, sol yapabiliriz. Orta tel boş. Re'de vurup yüzük parmağıyla solün olduğu nota bura do olur. Burayı alttan çekip yani re, do hemen fa'nın yan tarafı üst tel mi bemol iki. Burada bir vurup solü de yüzükle alttan çekeriz. Özetlemek gerekirse bu şekilde yani re, do, mi bemol iki, sol, mızrap üst alt üst alt. Re, do, mi, sol, hemen ardından sol, sol iki vuruş.
Evet, orta tel boş, Re'de vuru, yüzük parmağı orta telde do'yu alttan çekip üst telde mi bemol ikiyi vuru, alt telde solü alttan çektik. Devamı yine akış aynı çalarız arkadaşlar. Yani bu şekilde. Tekrar özetleyelim. Buraya yarısı olur parçanın. Burası da diğer yarısı olur arkadaşlar. Bu şekilde eseri baştan sona çalmış oluruz. Şöyle farklı bir teknik de kullanabiliriz. Yani birinci bölümde ne yapmıştık? Üst alt üst alt iki üst yaparak çalmıştık. Yine bunu farklı bir formatta çalabiliriz. Şöyle ya da gibi. Bakın ritim biraz fark etti. Çalış, yani müziğin kulağa gelme tarzı, algılanma tarzı biraz fark etti arkadaşlar. Yani yerine gibi çaldık. Burada da vur çek çek vur vur yaptık. Yani fa'yı vurup solü iki çekip iki vurduk. Aynı mızrap akışını burada burada uygularız. Yani fa sol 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 fa mi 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 gibi. Kısacası yapmak yerine gibi bu şekilde de farklı mızrap vuruşlarıyla eseri değişik varyasyonlarda çalabiliriz arkadaşlar. Sanırım eser temel hatlarıyla da anlaşılmıştır. Benzer videolarımız için, videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.